Benim geldiğim nokta şu Fatih Bey, bütün bunlardan sonra bu e, ittifak sisteminin Türkiye'ye dayattığı, yani kutuplaşmanın, kutuplaştırmanın Türkiye'ye dayattığı elli artı bir bu ittifak sistemi Türkiye'ye büyük zarar veriyor.
Zarar veriyor.
Onun için de biz e, bundan sonra bu ittifak sistemi içinde yer almamaya kararlıyız. Söylemeye çalıştığım şey şu, arkadaşlarımız diyor ki e, milletin sesini değerlendirmedi arkadaşlar. Sen onları kötülemek zorunda değilsin. Sen onları övebilirsin. Orada da bir sorun yok. Ama biz her yerde e, ayrı gireceğiz. Şimdi ben bunu dike getireceğim.
Buna İstanbul ve Ankara dahil mi?
Ankara dahil.
Ee, bu durumda İstanbul'un ve Ankara'nın büyük ihtimalle e, altılı masadaki eski ortağınızın partisi tarafından kaybedileceğini göze alıyor musunuz? Bunun
Hepsini alıyoruz. Belki bizimki seçilecek. Öyle adaylar çıkaracağız ki. Mesela İzmir, yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin,
İzmir'de çok güçlü bir aday çıkarma niyetiniz, niyetinde olduğunuzu
şimdi yani bu netlikte söyleyeyim. Mesela e, İzmir'de e, C H P ceketini assa seçilir diye bir kanaat var.
şu anda galiba zordu.
Ümit Özlale şu an itibariyle çalışıyor ve ben adayım dedi.
İzmir adayınız Ümit Bey mi olacak?
Bakın ben adayım dedi.
Dedi evet.
Şimdi hayır hayır bize dedi.
Hı hı.
Dışarıya diyemedi daha. Bugün ben buradan ilan ediyorum.